Ve Tahire ve Yusuf için final etabının dört harfli lingo kelimesini getiriyoruz. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. V ile başlar.
Veli, V E L I.
Veli, V E L I hemen gelsin.
Ee, Veda, V E D A.
Veda gelsin. Yardım eder mi Veda? A var orada değil.
Vana, V A N A.
Vana, hadi deneyelim Vana.
Vazo, V A Z O.
Vazo olabilir mi? E neden olmasın?
Vay, tamam.
Güzel bir başlangıç yaptık. Ama bunları sonra konuşacağım. Biz hemen ne kazandığımıza bakalım mı Yusuf?
Evet.
Efendim Yusuf ve Tahire final etabında dört harfli lingo kelimeyi oldukça süratli bir şekilde yakalayarak yarışma boyunca biriktirdiklerinin yarısı olan on bir bin iki yüz yetmiş beş liraya geldiler. Hadi o zaman onların hızlarını kesmeyelim. Sizin için final etabının beş harfli lingo kelimesini getirelim ekrana. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. M ile başlar.
Metin, M E T I N.
Metin, M E T I N.
Mısra, M E S R A.
Hemen mısra gelsin. M I S R A. İ nerede olabilir?
Milli, M I L L I.
Milli, hemen deneyelim milli. Neden olmasın? Çok iyi. Çok iyi. Harika bir şekilde milli kelimesini de doksan dört saniye kala yakaladık. Ve böylece Yusuf ve Tahire yarışma boyunca kasalarında biriktirdikleri yirmi iki bin beş yüz elli liraya ulaştılar. Ben hala bu konuyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Birazdan yapacağım.
Senaryo o kadar çok tanıdık ki böyle siz ilerledikçe ben gidiyorum.
Hiç onu hat...
<laughs>
Tahire onu şimdi hatırlamayalım rica ediyorum.
Hatırlamıyorum, tamam.
Şimdi yakalamamız gereken altı harfli bir lingo kelime var. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Biz de hazırız. Yusuf ve Tahire için. Çok sakiniz gördüğünüz gibi.
Evet.
Gerçekten çok sakin olalım. Yusuf ve Tahire için. Final etabının altı harfli lingo kelimesini getiriyorum ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar. A ile başlar.
Akraba, A K R A B A.
Akraba, hadi deneyelim.
Afiyet, A F I Y E T.
Afiyet, A F I Y E T.
Alamet, A L A M E T.
Alamet olabilir mi? L nerede?
Adal.
Asa, a, asalet, A S A L E T.
Asalet olabilir mi? A S A L E T. Neden olmasın?
Oh.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi yarışıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten öyle. Yani şöyle söyleyeyim efendim. Bir önceki geldiklerinde doksan üç saniyeleri vardı. Hani şu an bir başarısızlık gibi düşünebiliriz. yetmiş beş saniyeleri var hala. Maşallah diyorum. Ve hemen ilk başta kazandığımıza bakalım. Yusuf ve Tahire final etabının altı harfli lingo kelimesini de oldukça asil bir şekilde yakalayarak yarışma boyunca biriktirdiklerinin iki katı olan kırk beş bin yüz liraya geldiler.
Yarışmanın başında ben Yusuf'a bir soru sormuştum. Tahire hiç beklemeden kırk beş yeter bize demişti.
<laughs>
<laughs> Oldukça da hızlı bir şekilde kırk beş demişti.
Umarım o el, el hareketini yapmamışımdır umuyorum.
Şöyle geldi geldi kırk beş yeter dedi. Şimdi yetmiş beş saniyemiz var. Yani malumun ilanı bence ama buyurun aranızda değerlendirin veya sesli bir şekilde konuşalım arkadaşlar. Ne yapacağız?
Söz ağızdan bir kere çıkar benim için. Ben devam etmek istiyorum. Yusuf sen ne istersin?
Yarım kalan bir hikaye var. Tamamlanacak. Bir de
O kadar güzel söyledi ki yarım kalan bir hikaye var. Bir şey söyleyeyim mi? Ya gerçekten yine hiçbir şey kazanmayacağız. Hayır hayır Tahir'e şu yüzden söylüyorum.
Hayır lütfen. Hiç düşünmeyin.
Ya da bu hikayeyi tamamlayacağız. Ben Yusuf'la burada hemfikirim.
evet.
O yüzden hızlıca soruyorum efendim.
Ben de.
Ben de bu yarışmada pek bu işlere karışmam normalde biliyorsunuz. Ama bugün bu hikaye tamamlanmalı. Hem de şu bayram gününde çok da ve yine müthiş yarıştınız. Ama tabii ki sormak zorundayım. Yusuf ve Tahire, şu ana kadar biriktirdiğimiz kasanın üstüne artı yüz elli bin lira getirme ihtimali olan, ancak kelimeyi bulamazsak kazandığımız her şeyi kaybetme riskinde barındıran daha önce yaşadığımız gibi yedi harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Edelim.
Edelim.
Ediyoruz efendim. Ben evlerden de bir tebrik alkışı bekliyorum. Bir motivasyon alkışı bekliyorum. Çünkü burada gerçekten hissediyoruz. Çok hazırız. Etmeliydik. Doğru söylüyorsunuz. Şu yarım kalan hikayeyi tamamlamamız lazım. Rica ediyorum sakin olalım. Süremizi güzel değerlendirelim. Tıkır tıkır. Ben de kodlamaya yardım edeceğim. Tıkanırsak pas diyelim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırız. Onlara bir kez daha çok şanslar gönderdikten sonra
İstişare de olalım istersen. Herkesin te- ağzından tek bir şey çıksın.
Tamam.
bu yarım kalan hikayeyi tamamlamak için Yusuf ve Tahire'nin final etabındaki yedi harfli süper lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar, yapacağız. Sakin. Kelimemizin ilk harfi Z.
Ziyaret. Z I Y A R E T.
Ziyaret. Hemen deneyelim. Neden olmasın? <laughs> Ben de hak ettim, geliyorum. <laughs> Efendim hadi ben de geleyim şu yanınıza. Ya siz nasıl bir ailesiniz? doksan üç saniyede bulamadıkları kelimeyi bu sefer sadece iki saniye kullanarak bildiler. Bir şey söyleyeceğim. Bu hikayenin tamamlanması gerekiyordu ve tamamladık.
Evet. Tamamladık bu sefer.
Ve efendim bu sefer tamamladık. Geçen sefer ufak bir şanssızlık olmuştu ama bu sefer tamamladık. Ve böylece Yusuf ve Tahire biraz geç kalmış şekilde de olsa bugün bizden ne kazandınız görelim mi?
Görelim.
Görelim.
Bu güzel bayram günü bizden toplam yüz doksan beş bin yüz lira kazandınız. Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Oh be, vallahi tamam. Şimdi tamam.
Evet.
Yine olmasaydı çeker giderdim. Vallahi çeker giderdim.
Bu defa çok çalıştım. <laughs>
Tekte attık bir de yani. Evet şimdi şöyle düşünebiliriz ya bayram kelimesi falan ama bir sürü kelime var. Çok güzel geldi arkadaşlar, neler söyleyeceğiz buyursunlar.
Ee, çok stres oldum aslında. Böyle adım adım ilerlerken aynı senaryoyu yaşıyor gibi hissettim. Bir stres oldum aslında. Ee, çok güzel tamamına erdirebildik. Hikayeyi tamamladık bugün. Ee, çok mutluyum. Ee, sözü Yusuf'a bırakayım ben.
Vallahi ben de çok mutluyum.
<laughs> Çok heyecanlıyım halen.
Hala çok heyecanlısın Tahire. Ben de çok mutluyum. Yusuf neler söyleyeceğiz?
Ya ben kendimden çok emindim. Bizden çok emindim. Yapacağız biliyordum. Ben baklava bekliyordum.
Bir baklava gelir mi diye.
<laughs> Hazırdı, bekliyordu baklava. Ben de o kadar ceviz baklava sonra.
Artık baklavayı ben bekliyorum.
<laughs>
Zeynep abla baklavayı bekliyorum.
Bana şey diyor, diyor ki B çıkarsa baklava, M çıkarsa misafir.
<laughs> Ama Z ziyaret. Ne güzel oldu.
Ziya, ziyaret o da aklımızdaydı. Ee, bu bayramda bizimkilerin yanında değilim. Ziyaretine, ziyaretlerine gidemedim.
Evet.
Ee, büyüklerime buradan ellerini öpüyorum. Bayramları mübarek olsun. Bütün büyüklerimin, memleketteki bütün büyüklerimin. Ee, mutluyum. Çok teşekkür ederim her şey için.
Vallahi biz de çok mutluyuz efendim. Nasıl çalıştılarsa görüyorsunuz. Her harfle ilgili kelimeleri çok çok hazırdı. Çok da güzel söyledin Yusuf. Ben de bu bayramı böyle ailemden biraz uzağım. E, hatta dün şey demiştim. Böyle ailelerden uzak bayram geçirmek insanı biraz mahzun kılıyor.
Evet.
Ama çok şükür burada da sizlerle beraberdim. Seyircilerimizle beraberdim. Bir de üstüne boşuna söylemiyoruz efendim Türkiye'nin en çok kazandıran kelime yarışması diye. Hani bir, bir buçuk saatte hem eğlenip hem de üç beş kelime bularak gördüğünüz gibi bugün çok da hak edilmiş şekilde Yusuf ve Tahire bizden yüz doksan beş bin yüz lira kazandılar. Bir kere daha tebrik ediyoruz. Oh vallahi çok güzel. Bu bayramı böyle kapatmak çok güzel oldu. Çok da benim için mutlu bir bayram oldu. Bir de böyle e, güzel güzel efendim şık resimlerimiz
Eskileri yad ettik.
Fiyat yan, e, yüz doksan beş bin beş yüz olması gerekiyor.
oldu.
dört yüz lira da harçlığım var benim. <laughs>
<laughs> Doğru, bir dört yüz lira da oradan göndermiştim. Vallahi çok güzel bir bayram oldu. O yüzden ben de çok mutluyum. Sizler de bizi seyrettiğiniz için, hiç yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu bayramı tamamladık. Yarından itibaren normal bölümlerimizle devam edeceğiz. Lütfen bizi seyretmeye devam edin. Ve ayrıca lütfen siz de buraya gelin. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden hepinizi yarışmamıza bekliyoruz. Bu bayram günü şu son cümlemi ufak bir revize getirdim. Bence sizlerin de hoşuna gidecektir. Sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir bayramınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.